Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet sevgili gençler, Milli Eğitim tarafından açıklamalar peyderpey geliyor. Dolayısıyla bir yeni gelişme olduğu için bunları da ayrı bir videoda size aktarmak istedim. Sınavlarla ilgili Milli Eğitim açıklama yaptı. Yani tüm detayları açıkçası paylaştı. Nedir işte, yüz yüze mi yapılacak, tarihleri ne zaman, takvim ne zaman, yani sınavlar ne zaman olacak ve daha da önemlisi aslında her dersten aynı şekilde mi sınav olacağız? Biliyorsunuz hani kredilerimiz farklı. Matematik ders saati daha fazla, işte ne bileyim bir din kültürünün belki daha az gibi ders saatlerine göre oluyorduk bundan önceki senelerde sınavlarımızı. Bu durum nasıl değişti ya da değişti mi? Bunlar hakkında bu videoda görüşeceğiz, konuşacağız. Sizlere hem bu detayları anlatacağım hem de nasıl bir yol izlemeliyiz artık. Hani önemli olan nokta aslında bu. Yine yeni bir sürece başlıyoruz. Yani 4 Ocak'ta ne olacağı belli değildi. Artık o netleşti. Bundan sonrası için şimdi konuşacağız. Bu tarz eğitim haberlerini ve son dakika gelişmelerini sizlere anında paylaşacağız. Paylaşmaya devam edeceğiz. Onun dışında matematik videolarımız, rehberlik motivasyon videolarımıza hız kesmeden devam edeceğiz. Bu yüzden eğer değilseniz kanala abone olarak bunları kaçırmadan takip edebilirsiniz. Ve tabii ki de videoları beğenerek de yine bize ve diğer tüm eğitim kanalları için de söylüyorum aslında destek olmuş olursunuz. Gerçekten önemli bu noktalarda. Şimdi başlayalım. Nereden başlıyoruz? Öncelikle biliyorsunuz 22 Ocak tarihine kadar artık yüz yüze eğitim yapılmayacağı söylendi. Hatta biz onun üstüne 3 hafta daha ekledik. Ara tatilimiz biliyorsunuz. Sömestr tatili dediğimiz o 15 günlük tatil 15'te şimdi 3 haftaya çıkartıldı. Bu arada niye 3 hafta onu da söyleyelim. Biliyorsunuz Nisan ayında bir ara tatili oluyor. Olacaktı daha doğrusu bir haftalık. Aynı Kasım ara tatili gibi Nisan'da da bir ara tatilimiz vardı. Artık bu olmayacak. Oradaki bir haftayı ara tatile ekledik. Bu yüzden 3 hafta oldu. Hani ekstra bir 3 hafta olduğunu düşünmeyelim diye bu detayı da vermek istedim açıkçası. Şimdi 3 hafta tatil, dolayısıyla 15 Şubat'a kadar devam. Yani evdeyiz. Dolayısıyla tabii evdeyiz de kısmen evdeyiz aslında. Şimdi o noktaya geleceğiz. Bu bilgiyi verelim öncelikle. Sınavlarla ilgili dediğim gibi tüm detaylar açıklandı. Tarihleri, işte hangi dersler olacak vesaire. Dolayısıyla bunları sizlere anlatmak, paylaşmak istiyorum. Birincisi, yüz yüze eğitim faaliyetleri de artık uzaktan eğitim faaliyetleri, daha doğrusu yüz yüze eğitim faaliyetleri ile birlikte uzaktan eğitim faaliyetleri de ölçme değerlendirme uygulamaları kapsamına alındı. Yani bu ne demek? Size uzaktan eğitimdeki durumunuza göre, katılımlarınıza göre ya da işte ders içi etkinliklerinize göre de puan verilebilecek. Hani bu yasal olarak mümkün değildi daha önce. Artık bu mümkünleşti. Onun haberini veriyor, bilgisini veriyor Milli Eğitim. İkinci önemli nokta 2020-2021 eğitim ve öğretim yılı birinci döneminde öğrencilere her bir dersten sadece bir sınav yapılacak. Şimdi Daha önce de söylemiştim. Yani matematik kredisi biliyorsunuz en fazla olan ders. Onun yanında ama mesela bir fen bilimleri daha az krediye sahip ya da bir müzik dersi daha da az bir krediye sahip. Hani karne notunuzu etkileme oranı olarak diye düşündüğümüzde daha az olmasına rağmen böyle bir şey yok. Artık her dersten diyor ki her bir dersten sadece bir sınav yapacağız. İyi mi oldu kötü mü oldu? Açıkçası tabii ilk sınava girenler vardı bu arada. Hani onların sınavının iptal edilmeyeceği söylenmişti Milli Eğitim Bakanı tarafından. Onlar için belki bu süreç daha rahat geçecek ama hani sınavsız geçecek muhtemelen. Ama şöyle de bir durum var tabii. Diğer öğrencilere haksızlık mı oldu acaba? Ya da o girenlere haksızlık mı oldu? Mesela belki de girdiler, düzelteceklerini düşünüyordu bu öğrenciler notlarını, fakat artık öyle bir imkanları olmayacak gibi gözüküyor. Bu da bir diğer bilgimiz. Şimdi diğer üçüncü maddeye gelecek olursak, bugüne kadar yapılmış ölçme ve değerlendirme uygulamaları geçerli olup, zaten az önce de söylediğim gibi Milli Eğitim Bakanı bunu daha önce belirtmişti. İptal olmayacak yapılan sınavlar. Her bir derse ilişkin bir sınav puanı ile, yani o sınavınızın puanını alacaksınız. İlköğretim kurumlarında ders etkinliklerine katılım, ilkokullar için bu. Ortaöğretim, özür dilerim, ilköğretim derken ilkokul ve ortaokul için ders etkinliklerine katılım notu alacaksınız. Ortaöğretim yani liseler için ise performans çalışmalarına ilişkin puanların da e-okul sistemine işlenmesi sağlanacak. Yani ders içi etkinlik puanı da alacaksınız. İşte o canlı derslere katılıp katılmama durumlarınız şu an oldukça kritik bir öneme sahip oldu. Bu yüzden girmeye çalışın açıkçası. Hani Milli Eğitim'in bu konuda böyle bir açıklaması var. Bir diğer maddemiz, bugüne kadar sınav yapılmamış olması durumunda, ki yine büyük bir kesimi kapsıyor bu da. Tarihler. Hangi tarihlerde sınav olacak? 4 ve 22 Ocak tarihleri arasında ilgili derslerden sadece bir sınav ve olacak ve önemli noktalardan yine bir diğer nerede olacak? Okulda olacak. Yüz yüze bir şekilde olacak. Dolayısıyla yani aslında kısmen bir okula gidip geleceksiniz sınavlar için. Hatta tabii kaç kere gideceksiniz, o da yapılacak okullara göre, yapılacak planlamaya göre değişiklik arz edecektir. Şimdi ayrıca bu süreçte uzaktan eğitim faaliyetlerine de devam ediyoruz. Yani uzaktan eğitimde bir kesintiye uğramayacak. Yani sınav haftası diye bir hafta yok. İşte sen sabah atıyorum ders sınavına gittin geldin. Öğleden sonra canlı dersine devam edeceksin gibi söyleyebiliriz. Gelelim hastalık yaşamış arkadaşlarımıza ya da ailesinde birinde yaşamış olan arkadaşlar için de bir açıklama bulunmuş ya da kronik hastalık barındıran öğrenciler için de. Yine bu arkadaşlar için de bir ne diyelim iltimas tanınmamış. Ne diyor? Okul içinde uygun bir zamanda ve izole bir ortamda yine sınava alınacak. Yani hiçbir şekilde uzaktan sınavı kabul etmemiş Milli Eğitim.
Yazılı sınav olarak gibi düşün. Hani uzaktan eğitimin sürecinde ders içi etkinlik katılımlarınız vesaire bunlar puan olarak geçerli olacak. Yani öğretmenleriniz hani o sözlü notu diye tabir ettiğimiz ders içi etkinlik katılım değerlendirme puanlarınızı verecekler. Bunları da söylemiş olalım. Bir diğer maddemiz, okullarda yapılacak sınavlarda dersin öğretim programında yer alan ölçme değerlendirme esaslarına uyulacak ve sınav tarihlerinde okullardaki zümre başkanlığı kurulunca karar verilecek. Yani sınav tarihleri 4-22 arasında olacak ama hangi gün bunu okul belirleyecek diyor. Milli Eğitim'in bir merkezi belirleme sistemi durumu olmayacak. Ölçme değerlendirmeler ihtiyaç duyulması halinde cumartesi günleri de dahil edilerek, yani cumartesi de sınav olabilirsiniz. Her bir sınav için bir ders saati, yani 40 dakika. 40 dakika süre verilecek sınavlara ve bu sınav soruları bu süreye uygun olarak hazırlanacak. Bunlar zaten klasik bilgiler. Bir günde her bir öğrenci en fazla 2 dersten sınav olacak. Dolayısıyla yani bir 7-8 kere okula gitmeniz gerekecek sanırım. Ölçme değerlendirme uygulamaları sınıf mevcudu fiziki mesafeyi koruyacak şekilde bölünüp tabii ki de maske, hijyen, mesafe vesaire bunlara dikkat edilerek yapılacak. Onun dışında sınav tarihleri en az bir hafta önceden sizlere belirtilecek, duyurulacak, e-okul sistemine işlenecek gibi bilgilerimiz var. Dolayısıyla durumlar bu şekilde. Kesinlikle moralinizi bozmayın. Bu sınavlara gideceğiz, sınavlarımızı yapacağız. Yani öğretmenlerimiz de, okullardaki öğretmenler de muhtemelen sizlerin bu zor şartlarına, bu koşullara uygun bir şekilde sınavlarını hazırlayacaklardır diye tahmin ediyorum, düşünüyorum. Keza yine değerlendirme puanları da bu şekilde verilecektir diye tahmin ediyorum öğretmenleriniz tarafından. Dolayısıyla biz morallerimizi bozmuyoruz. LGS hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Onlara da yine ara vermek yok. Temponuzu bozmayın, düzeyinizi bozmayın. Bu günler yani bir şekilde gelip geçecek ama biz dediğim gibi her zaman aslında söylüyorum. Bu sene sınav kazanma kriterleri arasında bir numaraya ne yazacağız? Artık adaptasyon yazacağız. Yani bilgi, işte motivasyon, süre kullanımı vesaire ama daha da önemlisi artık bir numarada bu zamana, bu döneme adaptasyon olacak. Artık ikincisi bilgi, üçüncüsü süre kullanımı filan. Kriterlerimizin önceliği değişti açıkçası. Lütfen o yüzden hiç kafanızı bu haberlere takmayın. Artık tamam, kapatın ve gidiyoruz. Nereye? Ders çalışmaya. Dolayısıyla sizlere güveniyoruz. Bu işi başaracaksınız. Bahanelere sığınmak yok. Biz bu işe gönül koyduk derler ya. Biz bu işe gönül koyduk, hedefimizi koyduk. O hedefe ulaşana kadar da hiçbir engelin sizi yolunuzdan almasına, yolunuzdan etmesine lütfen izin vermeyin. Biz yanınızda olmaya devam edeceğiz. Matematik videolarımızla, gerekse de motivasyonla, rehberlik videolarımızla sürekli bu süreçte neye ihtiyacınız varsa o noktalara özel ile temas ederek bu süreci inşallah beraber atlatacağız. Dolayısıyla bu videoluk benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve tabii ki de matematikle kalın. Hoşça kalın.